Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Tabii en çok sıcak gündemde bu var. Yeni teknik direktör kim olacak? E, Bilic ismi gündemde, Löw ismi gündemde, İsmail Kartal ya uzun vadeli bir teknik direktör mü gelecek yoksa sezon mu kapanacak? E, yol haritasını nasıl görüyorsunuz Senatok Fenerbahçe için ve en verimli yol nasıl olur sizce?
Yani şöyle bir durum var. Ee, Sayın Başkan göreve geldikten sonraki en zor dönemi aslında bu dönem. Ee, hem eleştirilmesiyle alakalı hem e, zamanın olmamasıyla alakalı. Şimdi atıyorum sezon başı diyelim bir iki ay vardır. Ona göre araştırırsın, bakarsın. Şimdi on Ocak'ta maç var.
Adana Demirspor.
on Ocak'ta maç var. Kimi getirebilirsin? Löw konusunda ciddi bir ısrar olduğunu biliyoruz. Daha önce Löw'e gidildi. Birçok kez yani gidilmişti ama e, ben olma ihtimalini devre arası için çok e, mümkün görmüyorum. Olursa mesela şu olabilir, anlaşılır. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu için belki olabilir ama Löw'le ilgili ciddi bir ısrar olduğunu duyuyoruz. İlk etapta her ne kadar çok sıcak bakmasa da işte Bilic'in e, yine gündemde olduğunu e, biliyoruz. O kadar ciddi problemler var ki, o kadar ciddi sıkıntılar var ki en kısa ve en kolay şekilde çözebilecek önemli bir isme gidilmesi gerekiyor. Bunun yönetim de farkında zaten. Bu yüzden Löw ısrarı var. Olur olmaz. İnşallah hayırlısıysa olur. Fenerbahçe'ye katkı sağlarsa olur. Ama ben hala kısa vade için zor görüyorum. E, aksi bir durumda da yerli alternatifle, başta İsmail Kartal olmak üzere yerli alternatif, alternatifle devam edilme ihtimali de söz konusu. Ama dediğimiz gibi Sayın Başkan e, bu kararı kendisi verecek.
Fenerbahçe'nin Edin Visca ısrarı, teklif ortaya çıktı. Devre arasında kadrosunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, gözdesi Edin Visca'dan vazgeçmiyor. Yönetimin boşnak oyuncu için Başakşehir'e para artı takas formülü yeni bir teklif yapacağı belirtiliyor. Fotomaç'ın haberine göre takas için Sinan Gümüş'ün ismi geçerken Visca'nın dün sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşım dikkat çekti. otuz bir yaşındaki Boşnak futbolcu menajerleri Nedim Hrapovic ve Hadis Zubanovic ile birlikte uçakta olduğu bir fotoğrafı paylaştı. Edin Visca'nın transfer görüşmesi yapmak için Bosna'dan Türkiye'ye geldiği iddia edildi. Bosna Hersek milli takımında da oynayan Edin Visca bu sezon Başakşehir formasıyla on dokuz maçta sahaya çıkarken dört gol dokuz asistlik bir performans sergiledi. Fenerbahçe Kim Min-jae piyangosu Avrupa devi talip oldu. Fenerbahçe'nin sezon başında Çin'den transfer ettiği Güney Koreli stoper Kim Min-jae Süper Lig'in ilk yarısında gösterdiği performansla göz doldurdu. yirmi beş yaşındaki savunmacı kısa sürede Avrupa devlerinin radarına girdi. Güney Koreli stoper için İtalyan medyasından bomba bir transfer iddiası geldi.
İtalyan basınından Di Marzio'nun haberine göre İtalyan devi Napoli devre arasında stoper transferi için Kim Min-jae'yi de transfer listesine ekledi. Haberde Kostas Manolas'ın Olympiakos'a transferi ve Kalidou Koulibaly'nin de Senegal ile Afrika Uluslar Kupası'na gitmesi nedeniyle Napoli'nin devre arasında bir stoper transferi yapacağı ifade edildi. Napoli'nin transfer etmek istediği savunmacılar arasında Kim Min-jae'nin de olduğu aktarıldı. Napoli'nin Güney Koreli oyuncu için teklifi hazırlandığı iddia edilirken oyuncuyu yazında transfer etmek için girişimlerinin olduğu fakat şimdi daha istekli olduğu belirtildi. Ayrıca yirmi beş yaşındaki stoperin Fenerbahçe için önemli bir isim olduğu ve bu operasyonun çok titiz bir şekilde yürütüleceği yazıldı. Kim Min-jae sezon başında Çin ekibi Beijing Guoan'dan üç milyon euro bedelle Fenerbahçe'nin yolunu tutmuştu. yirmi beş yaşındaki Güney Koreli stoper bu sezon Fenerbahçe formasıyla Süper Lig'de on yedi ve Avrupa Ligi'nde ise altı maça çıktı. Kim Min-jae'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beşte son buluyor. Güney Kore milli takımının formasını da düzenli olarak giyen Kim Min-jae milli takımda ise otuz yedi maça çıktı ve üç gol kaydetti. Fenerbahçe'de son dakika Vedat Muriç gelişmesi. Fenerbahçe'de sadece bir sezon kaldı. Taraftarın gönlünde taht kurup yaklaşık yirmi milyon euro kazandırarak ayrıldı. Vedat Muriç sarı lacivert formayı giyerek hayallerinden birini gerçekleştirdi ancak Çubuklu ile şampiyonluk yaşama hedefine ulaşamamıştı. Sarı lacivertler ara transfer dönemi için kolları sıvarken yönetimin önceliklerinden biri Kosovalı yıldızı geri getirmek. Lazio'nun gözden çıkardığı yıldız futbolcu için Acun Ilıcalı'nın yeni takımı İngiltere Championship ekiplerinden Hull City'de devrede. Turuncu siyahlar Muriç'e ekonomik anlamda çok daha iyi bir teklif sunmaya hazırlanıyor. Ancak yirmi yedi yaşındaki golcünün gönlü yeniden çubukluyu giymekten yana. Eşi Edibe Muriç de çok sevdiği, her fırsatta tatile geldiği İstanbul'a geri dönmek istiyor. Bu nedenle yıldız futbolcunun Lazio yönetimine önceliğini Fenerbahçe'ye dönmek olduğu yönünde bir mesaj gönderdiği öğrenildi. Vedat Muriç şimdi kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Sarı lacivertler golcü oyuncuyu önce sezon sonuna kadar kiralamak, yaz döneminde ise bonservisini almak istiyor. İtalyan ekibini ikna etmek için taraflar arasındaki görüşmelerin sürdüğü öğrenildi. Fabricio Bustos konusunda açıklama geldi. Yaz transfer döneminde Fenerbahçe'nin almak için uzun süre mesai harcadığı Fabricio Bustos kulübü Independiente'de kalmıştı. Fenerbahçe'ye transfer olmak istediğini açıklamaktan çekinmeyen Bustos'un sözleşmesi de sezon sonunda sona erecekti. Independiente Başkanı Yoyo Maldonado yaptığı açıklamada Fabricio Bustos ile sözleşme yenilemek istediklerini ve daha sonra gelecek teklifleri dinleyeceklerini belirtti. Ancak Arjantin basını Fabricio Bustos'un Fenerbahçe'nin yaptığı maaş ve sözleşme teklifinin ardından kendi kulübünün yaptığı teklifle ilgilenmeyeceğini yazdı. Ayrıca Bustos ile Fenerbahçe'nin dışında River Plate'in de ilgilendiği kaydedildi.
Fenerbahçe'den Flash Süper Kupa hamlesi. Fenerbahçe, Beşiktaş ile iki bin on iki bin on bir sezonu Süper Kupa maçını oynamak istediklerine dair bir açıklama yayınladı. Açıklamada Türkiye Futbol Federasyonu'nun o dönem maçın ertelendiğini duyurduğunu hatırlatıldı. Fenerbahçe'de yıldızlar dönüşü hazır. Fenerbahçe'de sakatlıkları bulunan Altay Bayındır, Ferdi Kadıoğlu ve Mergim Berisha'ya eli kırılan Serdar Aziz ile adalesin darı olan Luis Gustavo ile Kim Min-jae de eklenmişti. Tedavileri ve bireysel çalışmaları devam eden bu oyuncuların sezonun ikinci yarısıyla birlikte sahalara dönmeye hazırlanması herkese moral oldu. Fenerbahçe ikinci devredeki ilk maçını on Ocak'ta Adana Demirspor ile oynayacak. altı oyuncunun da bu karşılaşmanın kadrosunda olması bekleniyor. Ancak özellikle Altay ve Ferdi'nin maç eksikleri nedeniyle on birde olup olmayacakları devre arasındaki hazırlık sürecinden sonra netlik kazanacak. Fenerbahçe'ye dönecek olan Allahyar'ın büyük heyecanı. İranlı oyuncu geçen sezon Ukrayna'nın Zorya Luhansk takımına bir sezonluğuna kiralanmıştı. Allahyar burada başarılı bir dönem geçirdi. Genç forvet Zorya ile çıktığı toplam elli resmi maçta on beş gol atıp yedi asist yaptı. Allahyar bu performansıyla Ukrayna'nın önemli kulüplerinin dikkatini çekmeyi başardı. Shakhtar'ın yirmi yaşındaki oyuncuyla ilgilendiği, Metalist'in ise teklif yaptığı belirtildi. Ancak Fenerbahçe teklifi geri çevirdi. Allahyar'ın Zorya ile olan sözleşmesi yarın bitecek ve yeni yıldan itibaren Sarı lacivertlere geri dönüş yapacak. Çok heyecanlı olduğunu söyleyen İranlı oyuncu, önemli tecrübeler kazandım. Artık Fenerbahçe'de kendimi kanıtlamak istiyorum dedi.